Foça'nın 5000 yıllık tarihi yeniden ayağa kaldırılıyor. İyon uygarlığından günümüze birçok eser gün yüzüne çıkarıldı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle yürütülen restorasyon ve kazı çalışmalarıyla Foça'nın 5000 yıllık tarihi yeniden ayağa kaldırılıyor. Antik Pokaya kentinin kalıntıları üzerinde kurulan ilçede Profesör Doktor Ömer Özyiğit başkanlığında sürdürülen çalışmalarla birlikte İyon uygarlığından günümüze birçok eser gün yüzüne çıkarıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin bu tarihi projeye sağladığı maddi desteğin yanı sıra Başkan Aziz Kocaoğlu da sık sık çalışma alanına giderek ekiple bir araya geliyor.
Şimdi zaten bugün de yerleştirmiş olduğumuz heykeller de buradaki yapacağımız meydanlarla ilişkili.
Anladım.
Yani belediye
Kazı Başkanı Profesör Doktor Özyiğit, Foça'nın dünya sahnesine çıkmasını sağlayacak çok önemli tarihi değerlere sahip olduğunu belirterek, bundaki en büyük payın verdiği desteklerle Başkan Aziz Kocaoğlu'na ait olduğunu söyledi. Foça'nın 5000 yıllık tarihi delillerinin ortaya çıkarılmasıyla ilçede turizm patlaması yaşanacağını söyleyen Özyiğit, Antik Pokaya kentinin simgesi Griffon'un betimlendiği bir heykelciyi de Başkan Aziz Kocaoğlu'na hediye etti.
AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atila, İzmir Erzincanlılar Derneği tarafından 1939 ve 1992 depremlerinde hayatını kaybedenler için okutulan Mevlid-i Şerif'e katıldı.
AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atila acılara ortak oldu. Bornova Fidanlık Camii'nde okutulan Mevlid-i Şerif öncesinde Erzincanlılar Dernek Başkanı Aydın Özerman'la görüşen Atila, depremde hayatını kaybedenler için bir kez daha başsağlığı diledi. İzmir Erzincanlılar Dernek Başkanı Aydın Özerman ise 1939 ve 1992 depremlerinde yaşanılan acıların bir kez daha yaşanmaması dileğinde bulundu.
Bugün için Erzincan 45 bin tane şehit vermiştir 1939 depreminde. 45 bin nüfus bugün çok büyük bir şehir demektir.
Başkanımın anlattığı gibi gerek 1939'da gerekse 1992'de büyük deprem şehitleri verdik. Şu anda o şehitlerin yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve bugün olmuş gibi hatıralarda silinmiyor. Acılarını paylaşıyoruz. Yaşayan ve bu İzmir'de yaşayan büyük bir potansiyel Erzincanlara da sağlıklı ve sıhhatli günler geçirmelerini diliyorum.
AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atila'nın bir sonraki durağı ise geçtiğimiz günlerde Alaybey'de yaşanan römorkör kazasında şehit olan Cafer Kırbaş'ın evi oldu.
Alaybey Tersanesi'nde meydana gelen römorkör kazasında hayatını kaybeden şehit işçi Cafer Kırbaş'ın Nafiz Gürman Mahallesi'ndeki ailesine başsağlığı dileyen AK Parti Bayraklı Belediye Başkan aday adayı Hakkı Atila, yaşanan kazadan duyduğu üzüntüyü paylaştı. Atila, belediye başkan aday adayı olarak değil, bir baba olarak üzerine düşen görevi yerine getirmek için üzerine düşen görevi yerine getirmeye hazır olduğunu söyledi.
İzmir için bir bulunmaz.
Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan, meclis üyeleriyle birlikte Tarihi Kemeraltı Esnaf Derneği'ni ziyaret etti. Esnafın ve Kemeraltı'nın sorunlarının tartışıldığı buluşmada Kemeraltı esnafı önümüzdeki dönemde de Hakan Tartan'ı belediye başkanı olarak